Şimdi bu bitkiler döner. Neden döner diyorum? Çünkü bitkinin kök boğaz çürüklüğü yok. Kök boğaz çürüklüğü olmuş olsaydı arkadaşlar bitkiyi döndüremezdik. Bundaki sorun sadece yapraklarında. Yani yapraklarında aşırı derecede maalesef mantari hastalık var. Anlatabildim mi? Mantari hastalığı hallettiğimizde bu bitki döner. Kendine gelir. Ha. Kendine geldiğinde burada çok büyük bir faydası mı olacak bize? Burada çok büyük bir verim mi alacağız bu saatten sonra? Hayır. Ama önemli olan üzerinden yarım kilo, bir kilo da olsa bir domates alıp yemek. Gübresiz, ilaçsız. Ha, bu arada söylediğim gibi arkadaşlar, buraya gübre, ilaç şu ana kadar hiçbir şey vermedim ben. Tamamen bitkinin kendi gücü ve toprağın gücüyle hareket ediyor. Aklıma şu anda geldi. Arkadaşlar bitkiniz hastalanıyorsa aşırı sulamadan kaynaklanıyordur dedim çoğunlukla. Ve bir de şu arkadaşlar. Bitkinizin potasyum, fosfor ve özellikle de kalsiyum eksikliği vardır. Kalsiyum eksikliği olan bitki direnci düşer arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bitkinizi kalsiyum, potasyum, fosfor açısından beslemeniz lazım. İster suni gübreyle, isterseniz doğal gübrelerle. Ama mutlaka besleyin.